Mayıs seçimlerinden sonra ağır mağlubiyet nedeniyle parçalanan muhalefette dağınık görüntü devam ediyor. İlk taşı atan İYİ Parti Genel Başkanı Meral AKŞENER altılı masayı ikinci kez devirerek yerel seçimlere kendi adaylarıyla gireceklerini duyurdu. Akşener'in ardından ittifakın diğer küçük partileri de tek tek seçimde kendi adaylarını çıkartma kararı aldı.
Hep birlikte ayrı ayrı seçimlere girelim. Her...
Bu süreçte ise C H P'de sert bir değişim süreci devam ediyor. C H P'deki kurultay süreci sonucu itibarıyla ittifaklarında geleceğine etki edecek. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve değişimcilerin adayı Özgür Özel'in yarıştığı parti içi seçimin sonucu İYİ Parti'de yakından takip ediliyor. Yerel seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu ile ittifakı kesin bir kararla rafa kaldıran İYİ Parti'de C H P'deki değişim halinde karar yeniden gözden geçirilebilir.
Benden kurtulmak istiyor.
Kulislerde son günlerde değişimcilerin İstanbul dahil birçok ilde kongreleri kazanmaya başlamasıyla ittifak seçeneği yeniden gündeme geldi. Bu kapsamda İYİ Partili bazı kurmaylar muhalefetin yerel seçimlerde bir araya gelmesini istiyor. İYİ Partili kurmaylara göre genel başkanın partiyi kurumsallaştırma çabaları değerli fakat bunun adresi yerel seçimler olmamalı. Yerel seçimlerin riske atılmamasını isteyen İYİ Partililere göre C H P'de olası bir değişimde her iki partinin lideri yerel seçimlerde yeniden bir araya gelebilir.
Bugünden sonra da vermeyeceğiz. Çünkü bizim yönümüz de yolumuz da bellidir.